Günaydın, tünaydın, iyi akşamlar arkadaşlar. Beni günün hangi saatinde izliyorsanız iyi seyirler. Bugün şöyle bir meleklerimizin son durumunu göstereyim istedim. Bayağı güzel değişiklikler yaptık meleklerimizde. Boylandırdık, türlerine göre ayırdık. Eşlerimiz sürekli yumurtluyor, yeni yumurtalarımız var. Onları bir göstereyim istedim. Bu bir çift inci gövde çiftimiz, dördüncü çift inci gövdem. Rakamlarla göstereyim, anlatayım size. 5 çift inci gövdem var şu anda. Şöyle yan dursalar göstereyim de onlar da kameraya karşı bakmak istiyorlar. Bu dördüncü çiftim. Beşinci çiftim burada. Onlar da dün yumurtladılar. Biraz sonra yumurtalarını göstereyim sizlere. Eşin diğeri nerede? Ta yukarıdaymış. Arkada yukarıda o da. Beşinci çiftimiz bu. Üçüncü çiftim de bu. İnci gövdeler bayağı güzel, verimli bir şekilde yumurtluyorlar. Uzun süredir bunların yumurtalarını bekliyorum zaten. Yavrularımız da var. Büyümeye başladı. Melek şeklini almaya başlayan yavrularım da var. Onların hepsini göstereceğim size. Eş tutmamış bir çift daha vardı ama o da yavaş yavaş eş tutmaya başladı. Şu arkadakiler. Bir iki gündür seramiğin başındalar. Onları da ayrı bir yere koyacağız. Şu ikisi de eş tuttu. 6. çift bunlar olacak. Onun dışında iki tane erkeğimiz kaldı fazladan. Şimdi bu karma akvaryum biraz sonra gelince göstereyim de. Bir çift de burada var. Bunlar ikinci çift. Bunlar salına salına yüzmeye devam ediyorlar. Ve birinci çiftim de burada. Bunlar da böyle kendilerini gösteriyorlar. Şöyle baştan gidelim. Bir tane erkek smokimiz var. Onun çok güzel de yavruları var. Dişisi gold bir dişi. Klasik bir melek. Çok güzel yavrular veriyorlar ama. Tricolor'ımın dördüncü çifti. Burada birinci çift tricolor'ımız var. Tricolor'lar bu ara biraz duraksadılar. Mevsimsel bir durum sanırım. Bayağıdır yavru alamıyorum. Yumurtlamıyorlar onlar. Bunlar tricolor'dan ziyade daha çok koiler. Çünkü sadece kafalarında bir kırmızılık var. Geri kalan vücutları beyaz. Onların da ayrı bir güzelliği var.
Ve sonuncu tricolor çıktı. Bunlar da kırmızılıkları çok yoğun. Dediğim gibi tricolor'dan şu anda hiç yavrum yok. Yani yeni yavrum yok. Bir sürü yavrum var da yumurta falan yok. Bu aralar inci gövdeler güzel çalışıyor. İnci gövdelerin dün yumurtladı dediğim çiftin yumurtaları burada. Ondan 2 gün önce yumurtlayanlar yavruları hareketlenmeye başladı. Şöyle yerden gösterebilecek miyim size? Evet. Çok net olmasa da kıpır kıpır zıplayanları görüyorsunuz. Bunlar inci gövde çiftinin yavruları. Bir parti şurada tricolor yavruları var az. Bir parti de burada var. Bunları da boylandıracağız. İnci gövdemizin büyüyen, kendini gösteren yavruları burada. Şimdi bir akvaryum özellikle boşalttım. Bunları oraya alacağım. Bunlar artık kendini kurtardı iyice. Bayağı melek şekline geldiler. Onların bir küçük boyları da burada. Burada daha bol, daha çoklar. Ama bunlar daha küçükler. Yeni akvaryum almaya hazır değiller. Zaten şu anda boşta da akvaryumum yok. Bunlar bir müddet daha burada kalacak. Sonra şu karışık akvaryumları gösterelim. Tricolor'ların ve Bulgarian meleklerin olduğu bir akvaryum. Bulgarianlar da bayağı güzel gelişiyorlar. Yavaştan damızlık boya gelmeye başladılar. İnşallah onlardan da bir iki çift çıkartıp onları da üretmeye başlarız. Bunlar da gerçekten çok sevdiğim türlerden. Şu anda boyut olarak baktığım zaman böyle tam neredeyse 4 dişi 4 erkek gibi. Şunlar dişiler mesela, küçük minyonlar. Diğerleri erkekler, büyükler. Bakalım. Damızlık olunca göreceğiz kim kimle eş tutacak. Ona göre eşlemeleri yapacağız. Daha doğrusu ben yapmayacağım da onlar kendi eşlerini kendileri seçecekler. Sonra az önce gösterdiğim karışık akvaryumda dediğim gibi tricolor inci gövdelerini eş tuttu. Bakın erkek bir tane orada. Şu ortadaki dişi, sağdaki de erkek. Diğer erkek kendine doğru çekmeye çalışıyor. Artık burada 3 tane erkek var. En baskın hangisi gelirse dişiyi o kapacak. Biz de onunla birlikte ayırırız. Onun dışında siyah yarasa yüzgeçler bayağı damızlık boya geldiler. Kendilerini çok güzel gösteriyorlar. Onların küçük boylarını şuraya ayırmıştım zaten hatırlarsanız. 2, 4, 5, 6 tane küçük boyu buraya ayırdım. Rahatça boylansınlar diye bayağı ciddi anlamda boy atmaya başladılar. Büyüklerin yanında tam yem yiyemedikleri için Gelişemiyorlardı. Şimdi böyle ayrı bir yere alınca güzel boylandılar. Bu arada albino daltumumuz da burada. O da biraz küçüktü. Onu da buraya aldık. Gel bakalım biraz ön tarafa. Seni de gösterelim. Üzerindeki beyaz çizgi gerçekten efsane. Vallahi bir şekilde bulursam bunlardan bir 4-5 tane daha eklemeyi düşünüyorum. Bunları damızlık yapıp üretirsek harika olacak. Albino daltum. Şöyle çok güzel gösterdi kendini gerçekten. Bu da siyah yarasaların küçükleriyle birlikte büyüyor. Onun dışında albino goldlar var burada. Onlar da burada büyümeye devam ediyorlar. Kaç tane var bunlardan? 2, 4, 5. 5 tane mi kalmış bunlardan ya? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane. 6 tane kalmış. 1-2 çift çıkarırız gene içlerinden. Burada da başka bir şey yok şimdilik. Bakın şu iki tanesi orada seramikle bayağı ilgilenmeye başlıyorlar. Onlar tamamdır artık, eş tutmuştur bence. Onları da bir ayrı akvaryum ayarlayıp ayıracağız. Acaba siz ne yapıyorsunuz? Siz de böyle mi eş tuttunuz? Bakayım. Vallahi eş tutmuşlar. Sağdaki dişi tüpçüğünü çıkartmış zaten. Bak tüpçüğü belli oluyor. Vay anasını. Albino Gold'la inci gövde eş tutmuş. Güzel. Bunu da deneriz. Şimdi ben buraya bir tane daha seramik koyayım da onlar da oraya yumurtlasınlar. Çünkü inci gövdeler bu seramiği tuttukları için onlara şey kalmadı. Yer kalmadı açıkçası. Beklemediğim bir şeydi. Şu anda video anında sizin de bunu da görmüş olduk. Bunlar camı falan temizliyor gibi geldi videoyu çekerken. Dikkatle bakınca tüpçüğü çıkmış olarak gördüm. İnci gövdeyle albino gold. Oo, ne gelir? Albino inci gövde gelebilir mi acaba buradan? Güzel. Enteresan. Dur bakalım. Bir seramik koyalım da oraya yumurtlasınlar. Sonra şu yavruları göstereyim ben size. Buraya Smoky tarzındaki yavruları aldım. Vücutlarında desenler var. Smoky melekler burada. Bunlar bayağı büyükçe de. Normal silver görünümlü ve mavi albino olanları da buraya toparladım. Mavi olanları ortada iki tane, arkada bir tane var. Renk tonları fark ediliyor zaten. Diğer silverların yanında. Tricolor'ımız burada.
Bunlar büyük tricolor'lar. Küçük tricolor'lar da bol miktarda bu akvaryumdalar. Daha küçük boyda onlar rahatça boylansın diye 2 metrelik akvaryuma koydum. Orada büyümeye devam ediyorlar. Şöyle yandan bakınca bunlar daha bir görseli güzel görünüyor. Evet, bakın hepsi koşarak bana doğru geliyor. Yem vereceğim sanıyorlar. Meleklerimizin son durumu da bu şekilde arkadaşlar. Melek meraklı arkadaşlar için güzel bir video oldu bence. Zaman ayırıp beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım güzel bir video olmuştur. Videoyu beğenmişsinizdir. Sonraki videolarda görüşmek üzere. İyi hobiler.